Evet, yine rivayetlerde Süleyman İbni Davud aleyhisselam, yani meşhur Süleyman aleyhisselam, Davud aleyhisselam'ın oğlu, İblis'i gördü bir kere. Peygamberler görürlerdi zaten, cinleri görürlerdi, melekleri görürler. Özellikle Süleyman aleyhisselam biliyorsunuz cinleri yönetiyordu, bütün cinler onun emrindeydi. İblis laneullah dedi ona, ey amâle habbu ilek, ey iblis dedi, bu kadar günah çeşitleri var, hangisi sana daha sevgilidir? Hani nasıl ki sahabe-i kiram Resulullah'a soruyorlardı, amellerin hangisi Allah'a daha sevgilidir diye. Süleyman Aleyhisselam da iblise sordu. Hangi ameli daha çok seviyorsun? Kâle iblis dedi ki, leyse lî şey'un ahabbu ileyye minel livat. Bu kadar günah çeşidi var ama livatadan daha çok sevdiğim hiçbir amel yok. Günah yok. Ve lâ ebgadu indellâhi azze ve celle minhu men ye'tir raculur racule vel meretül merete. Yani iblis hocalardan, müftülerden daha iyi fetva biliyor tabii. Doğruyu bildiği için. Allah diyor, Azze ve Celle nezdinde diyor. Ulan Azze ve Celle'yi de iblis mi dedi diye şaşırmayın yani. İblis öyle, bu iblisten, iblisi sollayan gavurlar var yani. Şimdi iblis Allah'ın büyüklüğünü bilir ya. İnkar başka bir şey. Saygı <laughs> başka bir şey. Tazim başka bir şey. Şimdi bir acayip bir durumla karşı karşıyayız. Allah katında diyor, erkeğin erkeğe, kadının kadına lezbiyenlik yaparak, erkeğin eşcinsellik yaparak cinsel manada gelmesi, birleşmesinden daha mebguz, menfur, Allah'ın gazabının daha fazla celbeden hiçbir iş yoktur diyor. İblis diyor bunu. Bunlar da iblise kabahat buluyor hala. Ve leyse şey'ün ahabbu ileyye minhum. Bu işi yapanlardan da benim için daha sevgili hiçbir günahkar yoktur diyor. Bu kadar günahkar var benim müşterilerim diyor yani. Bunları çok seviyorum diyor. Buradan çok kar geliyor diyor. Ve bunların durumu beni rahatlatıyor diyor. Kâle veyleke lima, yazıklar olsun sana mel'un iblis. Niye böyle bu kadar bu işi seviyorsun? Diğer bu kadar günah var. Zinalar var, içkiler var, faizler var, kumarlar var, var oğlu var. İblis diyor ki niye seviyorum? لِيَنُ لَيْسَ أَحَدٌ يَعْتَادُ وَيَصْبِرُ عَنْهُ. Öbür günahlardan tevbe etme ihtimali daha kuvvetli, alışkanlıklar terk edilebiliyor, eşcinselliğe alışıp da durabilen yoktur diyor. İlla o işe devam ettirecek. İblis bilmez mi işini? Yani oradan karlı çıkıyor. Neden? Bir müşteri bir kere geliyor, iki kere geliyor ama bir müşteri devamlı geleceğini bildiğin müşteriyi daha çok seversin değil mi işte? Ona daha bir hürmet edersin. O da onun müşterisi. Günah işleyince iblis seviniyor, taraftarları artıyor, cehennemde adam artıyor.
Cehennemde yalnız mı kalsın iblis? Onun için diyor, adet edip de alışıp da dayanabilen yoktur. Fe innallâhu Teala, Allah Teala yagdabu aleyhim gadaben şedîdâ. Çünkü diyor en çok Allah hangi günah yapana buğz ediyor, gazap ediyor? Eşcinsellik yapana gazap ediyor. Allah'ın gazabı bir konuda ne kadar şiddetlenirse ona göre ona tevbe nasip ediyor veya etmiyor. Şimdi burası öyle. En çok neye gazap ediyor? Eşcinselliğe ediyor. Ve meteştedde gazabullah azze ve celle yahcubu minet tevbe. Allah'ın gazabı da bir günaha karşı arttıkça onun tövbesine mani olur. Sen niye iradenle, özgür iradenle gittin bu günahı seçtin? Beni en kızdıran işi yaptın. Allah Teala tevbe eden kulunu mahrum etmez. Tevbe kapısını açık tutuyor. Ama tevbe kime nasip oluyor? Yine bir irade kudret burada da devreye giriyor. Yaratmak ancak hidayet yaratmak Allah'a mahsus. Onun için biz dua edelim ki diyorum kalplerine Allah ne yaratsın? İsteksizlik yaratsın, soğukluk yaratsın, kin, nefret yaratsın. Onu o günaha sevk edene karşı nefret, kin yaratsın ki onun yanına gitmesin, onu görmesin, ondan kurtulsun. Bela olmuş başına birbirinin insanlar ya. Onun için o soğukluk geldiği zaman gitmez, kurtulur. İşte buradaki kısır döngü var. Kısır döngü olduğu için bu livatada iblis en çok bunu seviyor. Niye? Çünkü bunu yapana Allah çok gazap ediyor. Gazabı arttıkça da tövbe nasip etmiyor. Tövbe nasip etmeyince de iblise müşteri devam ediyor. Çünkü tövbe nasip etse iblisin en üzüldüğü, başına taşları, toprakları saçtığı durum günahkar birinin tevbe etmesidir. Estağfurullah dedim mi perişan oluyor. Yani günahlara kefaret olan ameller, Sübhanallah ve bihamdihi gibi 100 kere okusan, iblis geriyi sildirdiği için bu tesbihat, iblis çok üzülüyor. Neden? Çabası boşa gidiyor. Adem oğullarını cehennemde cem etmek istiyor. Allah bizleri ona uymaktan muhafaza eylesin. Amin. Ya Rabbel Alemin.